Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğumumdan itibaren başlayıp bugüne kadar olan geçen süreci anlatmak, göstermek istiyorum. Hızlı hızlı anlatacağım, o yüzden kusura bakmayın. Çünkü çocuklar uyanmadan bu videoyu artık çekip yüklemek istiyorum. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Çok şükür her şey yolunda. Şimdi kızımla oğlumu uyuttum. Vakit bulmuşken de bu videoyu çekmek istedim. Sizlere doğumumdan bahsetmek istiyorum. Ben tahmini doğum tarihinden yaklaşık bir hafta sonra doğum yaptım. O gün de şöyle oldu. Doğum yaptığım günde, yani bir Nisan'da, bir Nisan'da doğum yaptım. O gün biz sabahtan doktor randevum vardı. Ona gittik. Daha sonrasında ise geldikten sonra hep beraber ailecek ormana yürüyüş yapmaya gittik. Daha sonra geldik, çocukla uğraştım. Evde bir şeyler yaptım. Daha sonra eşimle akşam saat on bire kadar falan hiç uyumadım. Aşağıya indim, çıktım, yani çok hareket ettim o gün. Daha sonra benim gündüzden zaten böyle bir sancım var gibiydi ama yalancı sancı gibiydi. Yani açıkçası gerçek sancı olduğunu düşünmedim onların. O kadar şiddetli bir sancım olmadı yani. Saat on bir on iki gibi böyle biraz daha ağrım vardı ama yine dayanabilecek bir ağrıydı yani. Ağrılı bir sancı değildi yani. Katlanabilir bir sancıydı. Sonra yukarıya ben yatmaya çıktım. Eşim aşağıdaydı, nargile içiyordu. O yüzden ben dedim sen otur, ben yatacağım, dayanamayacağım artık. Ama yine de doğum sancısı olduğunu düşünmedim. Ama eşime de dedim ki bu gece hazırlıklı ol, her an bir şey olabilir dedim. Yukarıya çıktım. Daha sonra eşim geldi etti, ben uyuyamadım. Sadece uzandım. Zaten söylemiştim de ben uyumayacağım, sadece uzanacağım diye. Sonra eşim geldi. Ee, biz yattık falan ama telefonla oynadık ettik derken saat bir buçuğu falan bulmuştu. Benim sancılarım da sıklığı artmaya başladı ama ben yine de o kadar böyle ah öldüm bittim bir sancım yoktu. Yani ilkinde yağmurda suni sancı almıştım ben. O yüzden sancılarım çok felaket bir şekildeydi. Yani geldiğimde kıpırdayamıyordum, bir şey yapamıyordum. Bayağı bağıra çağıra bir sancı yaşamıştım. O yüzden bu sancının yine de doğum sancısı olduğunu düşünmedim. Daha sonra e, dakika tutmaya başladım artık. E, en son e, on dakikada bir gelmeye başladığında eşime dedim ki bu kesin doğum sancısı, sen yine bir hastaneye ara, kaç, hastaneye bir ara, kaç dakikaya bir geldiğinde hastaneye gitmemiz lazım diye. E, doktor da beş dakikaya bir gel, e, doktor da beş dakikaya bir sancı geldiğinde gelmeniz gerekiyor demiş.
Daha sonra ben dedim eğer öyleyse ben bir duşa gireceğim. Sıcak duş iyi geliyormuş. Duşa girip çıkayım dedim. Ben duşa girdiğimde sekiz dakikaya bir geliyordu. Duştan çıktım. beş dakika bir oldu ama arası o kadar hızlı ilerledi ki üç dakikaya bir ben saçımı kurutmaya indim. Çocuklar yani Yağmur uyuyor diye aşağı katta saçımı kuruttum. O zaman da kayınpederime kayınvalidemgil vardı yanımızda. Onlar doğum için gelmişlerdi. Hatta bu <laughs> gece gece niye saçını kurutuyor, ıslattı falan filan diye öyle bir muhabbetimiz geçti. Ben saçımı kuruturken üç dakikaya bire düşmüştü sancım. Hatta eşim dedi sen yolda mı doğuracaksın hadi artık diye. Sonra biz hastaneye gittiğimizde artık işte bir dakikaya bir falan geliyordu sancım. Neyse hemen hızlı hızlı anlatayım, oraları geçeyim. Hastaneye gittiğimizde eşimi önce almadılar bu koronadan dolayı. Tedbirler olduğu için gerçekten doğum başladıysa o zaman sizi çağıracağız dediler. O aşağıda beni bekleyecekti. N T S'ye bağladıklarında kadın doğum başladığını anladı zaten. Çünkü beni direkt e, doğumhaneye dediğim önce kalp atışlarını dinlemek için ve sancıları ölçmek için beni bir odaya alıyorlardı. O odaya gittim. O odadan direkt kadın hadi kalk gidiyoruz dedi. Beni doğumhaneye aldı. Doğumhaneye gittiğimizde zaten ben anladım doğumun başladığını. Doğum başladı mı dedim. Evet dedi. Direkt eşimi aradılar. Eşim geldi. Eşimi aradıklarında e, saat dördü çeyrek vardı. Eşim geldi içeriye, dörde beş vardı. Doğum başladı zaten, yani iyice artık e, doğumum başladı belliydi. Daha sonra o beş dakika içinde doğumum gerçekleşti. İki ıkınmadan sonra oğlum bizimleydi. O kadar hızlıydı ki her şey, o kadar inanamadım ki doğum yaptığıma gerçekten inanamadım. O kadar güzel geçti. Yani e, bu doğumumun bu kadar güzel geçmesini ben e, bir ay boyunca e, sürekli Kur'an okudum ve Kur'an'ı hatim ettim. Onu da doğumum için okudum diyerek başladım. Yani doğumum kolay geçsin diyerek başlamıştım. O bir ay içinde de bitirdim. Kızımdan vakit buldukça Kur'an okumaya çalışıyordum. Çok şükür ki onu da iki üç gün kalaya kadar bitirdim. Ben Kur'an'ı bitirdikten sonra dediğim gibi işte iki üç gün içerisinde doğumum oldu. Ee, daha sonra e, biz o gün sabah çıkabilirsin dediler bana. Çok güzel bir doğum geçirdim gerçekten. Bunu düşündükçe, aklıma geldikçe şu an yani böyle bir doğum hiç hayal etmezdim.
Neyse, o gün bize dediler ki hemşireyle konuştuk. Eşim yanında kalabilir mi diye. Çıkabilir miyim ya da ben imza atıp çıkmak istiyorum, kızım var evde diye. Tamam dediler, çıkabilirsiniz dediler bize. Çocuğun sadece ilk kontrolü oluyordu. Onu olduktan sonra çıkabilirsiniz dediler. Maalesef ki o günde bizim e, tatil günüydü. bir Nisan'a denk geldiği için tatildi. O yüzden e, kendi doktorumuza götüremeyeceğimiz için orada kalmam gerekti. Bir gün orada kaldım. Ertesi günde çıktım. Çok güzeldi. Her şey çok güzel geçti. Sadece o bir gün bana hiç geçmedi kızımdan ayrı kaldığım için. İlk kez ayrı kaldığım için de çok zorlandım. Öyle yani. Ee, bir de tabii ki o günde çok hareket etmiştim dediğim gibi ormana gittik, doktora gittik, geldik, kızımın, kızımla oynadım, ettim, merdiven çıktım, indim derken bayağı hareketli bir gündü. Ama bu kadar da kolay geçmesini gerçekten Kur'an okumama bağlıyorum. Başka hiçbir şey olamaz bence. Böyleydi. Şimdi size o bir buçuk aylık sürecimizi paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz, severek izlersiniz. Size iyi seyirler diliyorum.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Hoş geldin. Hoş geldin. Tamam anneciğim, hoş geldin. Hoş geldin annem.
Anne. Durmuyor. Annesi kızını bir sevdi. Aşkım benim. Ne var anne? Baby değil mi anne?
Yavuz baby geldi.
Ne yaptın annem sen? Balonlar mı var? Balon var değil mi? Bak kim var burada bak.
Ahmet oğlumuza gencecik.
Aa. Oo.
Kim var kızım?
Kim o anne?
Yavaş yavaş yavaş.
Oy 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 oy.
Olsun biz onu özledik. Şöyle yapabiliriz.
Ay ay ay.
Baby geldi baby. Ayaklarını elle kızım hadi. Ayakları nerede bebeğinin?
Ay. Balonlar.
Baby geldi.
Hoppa.
Hadi. Hadi soğuk soğuk.
Hoppa.
Hadi.
Hadi gidelim. Baby ne yapıyor anne? Gel baby'nin yanına. Yürü yürü yürü. İçeri içeri. Baby geldi içeri.
Olmaz olmaz olmaz.
Kim gelmiş? Gel. Gel buradan Yağmur. Gel. De, şşt, gel. Gel hadi. Gel yana. Çık. Çık anneciğim hadi. Ne yapıyor baby?
A.
Hep şey o sarık yaşa.
Hapçı mı yaptı annem?
T.
Evet gel hadi yanına baby'nin.
Yanına kalk hadi.
Hadi yanına anneciğim, yat oraya.
O.
Yat annem yanına hadi. Yat baby'nin yanına annem. Yat. Yat annem hadi. Kim geldi?
B. B.
Evet. Otur baby'nin yanına.
T.
Oturdu baby'nin yanına ya.
Kim gelmiş? Öp bakayım yanaktan hadi.
Kardeşin değil mi Yağmur? Tut.
S.
Böyle yapacaksın. Tut böyle. Hı.
Bak.
Kardeş de eve geldi bir kardeş.
Altı, yedi, sekiz, sekiz,
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yanakları çok tatlı. Hep verir öpücük. Dudakları küçücük. Çok nazlı mı nazlı değil mi?
İ.
Elleri, ayakları. Ha, çok tatlı mı?
Tatlıydı değil mi Yağmur'um? Hani nerede elleri ayakları? Allah kız. <laughs>
No.
Ay.
Oh.
Ay Yağmur'um. Öp hadi bir bebeği. Aman Yağmur. Ee.
Ah.
Aa.
E E E
E, e, e mi yapıyor baby?
B E E
Bir, iki, üç, dört, beş. Eve geldi bir kardeş.
C C C C
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yanakları çok tonton.
D
Hep verir öpücük. Dudakları küçücük. Çok tatlı mı tatlı. Elleri ayakları. Yavaş. Aferin. Ne yapıyor baby anne? Öyle mi yapıyor baby?
T E I C T
<laughs> Baby'nin şapkası kaymış mı Yağmur?
K K K
Hayır, dur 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 dur. Dur sen. Sen dur, ben düzelteyim, tamam mı?
B
Evet baby.
K K K
Evet, yatakta değil mi?
N N K
Onun saçını kaldıralım bir, gel şöyle. Heh. Bak şimdi bana.
N
Ne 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 ne. E e e e.
C A
Ay, yavaş yavaş yap anneciğim. Uy. Tatlı mı bebeğimiz? Aa. Ne yap ne yapıyor bizim bebeğimiz?
B B.
İyi, ge iyi geceler mi yapıyor? Yavaş anne. Otur yanına. Otur aşkım. Hı.
Tschüss annem. Tschüss. Tschüss. E, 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 ne, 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 ne. E, e yapalım. Makarayı çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Aniş geliyor, babiş geliyor. Tık. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Yavaş anne. Aferin benim kuzuma.
Anne.
Ne yaptı baby? Gıdı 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 mı yaptı sana baby?
Bebek.
Bebek ne yaptı annem? Ağladı mı? Öp hadi o zaman. Öp, ağlama hadi. Ağlama hadi.
Bibi.
Ağlama baby de.
Bibi.
Evet, ağlama baby de.
Bibi.
Evet annem. Gıdı gıdı mı yaptı sana? Ah, ah, ah.
Bibi.
Aa, nasıl yaptı? Nasıl yaptı baby?
Bibi.
Ha, yaptı değil mi?
Bibi.
Baby.
Oh. Bibi. Anne.
Baby annem.
Bibi.
Sen baby'nin elini mi öpeceksin? Öp hadi al. Al öp.
Anne.
Annem.
Bibi.
Evet baby annem.
Bibi.
Gıdı gıdı yaptı baby sana değil mi? Ay gıdıklandım annem ya. Ay gıdıklandım ya.
Bibi.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.